Herkese merhaba. Bu videoda kendi tasarlamış olduğum on iki nokta sekiz volt iki yüz amper LiFePO dört bataryalı altı bin pik gücüne sahip üç bin watt tam sinüs invertörlü elli amper şebekeden hızlı şarj, güneşten kırk amper hızlı şarj özelliğine sahip solar jeneratörümün incelemesini yapacağım. Öncelikle bu ürünü takipçimin isteği doğrultusunda yaptım. Neler çalıştırmak istediğini bana söyledi. Ben de ona istinaden bu ürünü onun için hazırladım. Kısaca özelliklerinden bahsetmem gerekirse üzerinde de yazdığım gibi on iki nokta sekiz volt iki yüz amperlik prizmatik LiFePO dört bataryaya sahip. İçindeki prizmatik hücreler tam dört bin cycle arkadaşlar. Her gün doldur boşalt yapsa bile yaklaşık on ile on sekiz yıl arasında bir ömre sahip. altı bin watt pik gücü olan üç bin watt'ta tam sinüs inverter kullandım. elli amper şebekeden hızlı şarj, kırk amperde M P P T solar şarj cihazı cihaz üzerine bağladım. Cihazın hemen sağ tarafında iki yüz yirmi volt iki tane çıkış görmekteyiz. Bir tane açma kapama düğmemiz var ve açtığımızda invertörümüz çalışıyor ve yeşil lamba yandı. Herhangi bir kısa devre olduğunda ise arızaya geçtiğinde buradaki kırmızı lamba yanacaktır. Kutunun ön tarafına geldiğimizde de çakmaklık portu koydum. yüz seksen watt'a kadar destekliyor. Açma kapama düğmesi gördüğünüz gibi. Hemen yan tarafında da beş buçuk milimetrelik dişi jack bulunmakta. Buradan da yüz seksen watt'a kadar yine L E D ampullerimizi yakabileceğiz. Ön tarafta Maxsun marka kırk amperlik M P P T solar şarj cihazı bağladım. Şu anda değerleri görüyoruz. Güneş panelini görmüyoruz çünkü cihazda herhangi bir güneş paneli bağlı değil. Ön tarafta bir tane de volt göstergemiz bulunmakta. on dört nokta dört voltu gösteriyor. Aynı şekilde cihaz üzerinde de. Cihazın sol tarafına baktığımızda iki tane fan görmekteyiz. İçindeki sıcak havayı bu fan yardımıyla dışarıya atıyor. Soğuk havayı da görmüş olduğunuz gibi şu aralardan içeriye alıyor ve havalanmış oluyor cihaz. Fanların tam ortasında da on-off anahtarını görmekteyiz. Bu da üç yüz elli ampere kadar destekliyor. İki tane de solar girişleri görmekteyiz. Tam üç tane iki yüz beş watt monokristal güneş paneli bağlantısı yapabileceğiz.
Ve ortada da şebeke girişini görüyoruz. Bu girişten de içindeki bataryalarımızı elli amperle şebekeden şarj işlemini gerçekleştirebileceğiz. M P P T solar şarj cihazımız kırk amper, kırk amper olduğu için üç adet iki yüz beş watt monokristal güneş panelini, e, yeterli geliyor. Yaklaşık, e, üç tane güneş paneliyle voltajı da ampere çevirdiği için otuz beş otuz yedi ampere kadar enerji yüklüyor içindeki bataryalarımızı ve kısa sürede de iki yüz amperlik bataryamızı dolduruyor. kırk amper ile bataryalarımızı doldurduğunda bataryalarımız tam boş iken dört buçuk beş saatte güneşten şarj etmiş oluyor. Oldukça kısa bir süre. Şebekeden de elli amperle şarj ettiği için yaklaşık üç buçuk dört saatte de şarj işlemi gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutu içeriği bu şekilde. İnvertörün altında on iki nokta sekiz volt iki yüz amperlik prizmatik LiFePO dört batarya bağlı. Onunla beraber de on iki nokta sekiz voltluk dört S iki yüz elli amperlik B M S devresi takılı. İnvertörümüzde gördüğünüz gibi altı bin pik gücüne sahip üç bin watt sürekli enerji verebilen Maxsun marka bir invertör. Şuradan da tam sinüs olduğunu görebiliyoruz. Kablo kalınlıklarını otuz beşlik kablo bağladım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi cihazımızda elli amperlik şarj cihazı. Şu anda on dört nokta altı volt ayarlı. Bataryalarımız şarjlı gözükmekte. Şarteli açtım. Şu anda bataryamız dolu olduğu için düşük amperde şarj oluyor. Bakın gittikçe amper düşüyor. Çünkü içindeki bataryalar dolu ve bunu sıfır olarak sonunda görüyoruz. Hem şarj cihazı şarjı kesiyor hem de içindeki B M S devremiz şarjı kesiyor arkadaşlar. Bakın gittikçe amper düşmeye başladı. Güzel bir sistem tasarladım. Gerekli sigortaları, her şeysi bağlı cihaz içinde. Çok güvenli LiFePO dört batarya teknolojisini bu cihazda kullandım. Bir önceki videomdan da biliyorsunuz o Leto titanat bataryalı yüz yirmi amperlikti. Batarya kablosunu görmüş olduğunuz gibi doğru akım ölçebilen bir multimetre bağladım. Şu anda üç buçuk amperlik bir akım çekilmekte. Onun sebebi de klimayı açtım ve klimanın sadece fanı çalışıyor. Arka motor devreye girdiğinde de amperin yavaş yavaş yükseldiğini göreceğiz. Inverter özellikli klima olduğu için bakın amperi yavaş yavaş yükseltmeye başladı. on iki amperlere kadar yükseldi. Tam fonksiyonunda çalıştığında o amper değerini yaklaşık yetmiş beş seksen ampere kadar göreceğiz. Bakın yavaş yavaş yükselmeye başladı.
kırk iki kırk üç ampere kadar yükseldi. Aynı anda şurada yaklaşık bin beş yüz watt gücünde bir elektrik sobamız var. Bunun da fişini taktım prize ve açıyorum. Evet, şu anda tam yüz kırk beş amper batarya üzerinden çekilmekte. Tabii ki fanlar da şöyle sesini duyun siz de. Fanlar da çalışmaya başladı. Sobamız da yavaş yavaş kızarıyor görmüş olduğunuz gibi. Kabloları otuz beşlik kullandığım için hiç ısınma olmuyor arkadaşlar. Gerekli soğutma işlemi de gerçekleştiği için kutu içerinde, e, hiç ısınma olmuyor. Bakın klima tam fonksiyonu çalıştıkça amper değerinde yükseldiğini görüyoruz. Bunu iki yüz ampere kadar yükseltebiliriz. İnvertörümüz üç bin watt tam sinüs invertör olduğu için üç bin watt'a kadar cihazlar bağlayabiliriz. İçindeki bataryamız yaklaşık iki bin beş yüz altmış watt saat özelliğine sahip bir batarya. Bir saatte bize iki buçuk kilowatt enerji veriyor. Bunun gibi bir sobayı tek çubuğunda dört yüz watt çektiği için ortalama bir tane çubuğunu altı saat yakabilecektir arkadaşlar. Bu güzel bir rakam. Klimamız da yaklaşık bin iki yüz watt olduğu için klimamızda bu sistemimiz güneş paneli olmadan tam şarjda bıraktığımızda iki saat boyunca çalıştırabilecek. Tabii klimamızın ayarladığımız derecesine göre değişecektir. Ee, L E D T V'lerimizi aydınlatmalarımızda zaten hiçbir sıkıntı olmaz. Günlük yedi sekiz saatin üzerinde izlememize olanak sağlar. Aynı zamanda çamaşır makinemizi dört beş günde bir kere çalıştırma şartıyla bu cihazımıza büyük boy dolap, çamaşır makinesi, L E D T V, aydınlatma, sınırsız laptop, telefon şarjı için kullanabileceğiz. Amper değerini görüyorsunuz. Yaklaşık yüz seksen ampere kadar yükseldi. Oldukça muazzam bir rakam. Kablolar buz gibi arkadaşlar. Hiç ısınmıyor. İnvertörümüz de çok soğuk. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. yirmi beş derece invertör sıcaklığımız, kablo sıcaklığımıza baktığımızda da yirmi altı derecelerde görüyoruz. Kısaca cihazın özelliklerinden sizlere bahsettim. Bu şekilde ürünler yapmamı ve satın almak isterseniz Instagram adresim, Facebook adresim, Twitter adresim bu videomun açıklama kısmında mevcut. Mesaj yoluyla bana ulaşabilir. Gerçek alıcılarla zaten WhatsApp üzerinden iletişim kuruyorum. Gördüğünüz gibi cihazımız üç bin watt sürekli enerjiyi destekleyen mükemmel bir cihaz.
Uzun yıllar bu cihazı kullanabilirsiniz. Çünkü içinde on yıldan fazla yetecek bir batarya bulunmakta arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dünya çapında bir enerji krizi bulunmakta ve ilerleyen dönemlerde de bunun artacağını düşünüyorum. Bence her şeyden önce bunların önlemini almak gerekiyor arkadaşlar. Ee, bilmiyorum ama e, ileride kısıtlama olursa eğer bu bataryaları artık ulaşmamız da çok zor olacak. Çünkü Çin'de de birçok fabrikanın kapandığını duydum. Bunlara istinaden siz önleminizi alın. Çünkü bu bataryalar e, beklemeyle bir şey olmuyor. altı ayda bir kere şarj edip bunu kenara köşeye koyabilir. İhtiyacınız olduğunda bu cihazı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güneş panellerinizi de bir kenaraya koyarsınız. Güneş görmediği sürece ömürlerinden eksiltmeyecektir. Cihazımız zaten şebeke şarjlı. Zorunlu hallerde kullanmak amacıyla bekletecekseniz de dediğim gibi şebekeden altı ayda bir kere şarj edip bataryanızı çok uzun yıllar kullanabilirsiniz. Ama yine de her gün ben bu cihazı kullanacağım diyorsanız cihaz her gün doldur boşalt olursa bile dört bin kez bataryayı doldur boşalt yapabiliyorsunuz ki bunun sonunda ise hala bataryamızda yüzde yetmişlik bir enerji kalmış oluyor ve yüzde yetmişte bataryalarımızı hala kullanabileceğiz anlamına geliyor. on yılla on sekiz yıla kadar ömürlerini isterseniz uzatabilirsiniz bu şekilde. Evet, ürünümün kısaca özelliklerinden size bahsettim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.